Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü bölümümüzde ne var? Güzel bir motosikletimiz var bu videomuzda, bu tanıtımımızda. Yılların meydan okuyamadığı, yılların yoramadığı, hala günümüzde var olan bir motosiklet. Bu motosiklet şu anda kafanızda oluşmuş olması lazım. Bu motosikletimiz nedir? Ne değildir? Birazdan sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar, bu motosiklet hakkında küçük bir bilgi vereyim. Ee, doksan sekiz doksan dokuz yılları, yani benim orta, orta bir, orta iki olduğum dönem. Ben okul dışında yazın bununla ne yapıyordum? Ee, yeni sanayi taraflarında çalışıyordum. Bu motosiklet o zamanlar kimselerde yokken ben bu motosikletle çalışıyordum. Sanayinin içinde yemek getirip götürüyordum. O günlerden bugünlere motosiklet üzerindeyiz. Ve bu motosiklet benim mazimde olduğu için benim için çok değerli. Ve şu anda günümüzde klasiklerin içinde yer alıyor. Evet, bu motosikletimiz nedir? Bu motosikletimiz mobilet. Evet. Hastasıyız dede dedikleri olay bu olsa gerek. Arkadaşlar, bu motorumuz, bu motosikletimiz tamamen orijinal ve bin dokuz yüz seksen iki üretim yıllı bir makine. Evet, makinemiz bin dokuz yüz seksen iki. Nereden nereye? Biz hala bu motosiklete <laughs> biniyoruz. Ama o zamanlara özgü bir, gerçekten bir şaheser değil mi arkadaşlar? Çok farklı ya. Çok basit. Çok basit yapılan bir motosiklet. Biliyorsunuz şu anda günümüzde bu motosiklet genelde şu kısımları oynuyorlar. İşte çift silindir, dört silindir babında böyle yana, sağa, sola uzatıyorlar. Daha hızlı gitsin diye. Artık günümüzde bunlar klasik. Küçük modifiyelerle hoş anılar yaratmaya çalışıyor arkadaşlarımız. Ve yaratılmayacak gibi değil yani. Resmen şaheser. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz mobiletle gezelim. Şöyle. Tepkilere bakalım. Bu kadar ekipmanla adam mobilete biniyor falan derler, kesin derler. O zaman çıkalım bakalım.
Arkadaşlar bilmeyen için söyleyeyim. Ee, mobilet nasıl çalıştırılıyor? Şöyle önce iki ayağını alıyoruz. Ondan sonra şu gaz kısmındaki şu vidayı görüyorsunuz. Bu şekilde ileri iterek pedal çeviriyoruz. Hafiften devrini aldıktan sonra gaz veriyoruz. Mobilet bu şekilde çalışıyor. Ve aynı şekilde çalıştıktan sonra da şu gazı şöyle iterek şöyle dayamasını sağlayarak motor istop ediyor. Deneyelim. Bakın bu şekilde çalıştı. Şimdi istop edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Mobilette anahtar yok. Kontak yok arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor, bu şekilde duruyor. Bilginiz olsun. Tekrar çalıştıralım. Frenimiz burada. Korna çalışmıyor. Evet, sol aynamız var. Hep sağdan gittiğimiz için. Hadi bakalım. Hadi koçum. Yürü be. Deli gidiyor, deli. Tam klasik ya. Hadi bakalım. Heh. Ha, güvenlik nasıl bakıyor? <laughs> Şimdiki makinelerde ne var? Makinelerde her şey var. Devir saati, hızın, yağın, benzin, her şeyini görüyorsun. Bu motosiklette böyle bir şey yok. Devam. Ha, hadi bakalım. Bunda sinyal var mı? Ha, sinyal yok ya bunda. Bakayım. Harbiden yok. <laughs> Harika. Ulan kaç yapıyoruz göremiyoruz be. Şu anda herhalde yirmi ile gidiyorum. Evet, otuz yapalım. Evet, şu anda otuz.
Hop hop iz. Zaten korna da yok. Evet arkadaşlar, mobiletle otuz yaptık. Yeter. Ulan bir önüme çıksa var ya, korna yok ha. Aa varmış lan. <laughs> Allah manyak bir şey bu ya. <laughs> Ulan çocukluğuma döndüm resmen ha. O günleri yaşıyorum. Evet, viraj yapıyoruz. Evet, diz değdirme. İşte bu. Allah. Abiyle selamlaştık. <laughs> Çocukların tavrına bak. <laughs> Evet, viraj. Ara gaz var mı bakalım? Wow. Evet, bir dostumuz daha bizi tanıdı. Hemen devam. Beyler bu arada dipnot. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Koltuğu çok rahat. Şu an zıplıyorum, evet. Harika. Herkesin ilgisini çekiyor. Herkesin suratında bir tebessüm var bakarken. Onu görebiliyorum. Evet. Viraj. Diyeceğim. Sağlı solu geliyor millet. Vazgeçtim. Beğendin mi lan? <laughs> Mobilet. Mobilet.
Bir tane toplasam mı ya bundan? Belki birinden buluruz alırız. Temiz bir tane bulursak. Ama aklımda Java var. Bir Java alıp toplamak istiyorum. Kendime göre modifiye yapmak istiyorum. Denk getirirsek böyle ölü fiyatına para ne yapıyorsun? Böyle deli para istemeyen birini denk gelirsek herhalde bir Java alırız ek olarak. Modifiye amaçlı. Evet arkadaşlar, mobiletimle sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.